Onu öldürmek şart oldu. Gidip vuracağım onu.
Hoş geldin kuzum, nerelerde?
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Sağ ol kuzum, ömrün uzun olsun, sağ ol.
Ebem, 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 ebem.
Sağ ol.
O Onur denilecek adi beni kovdu köyden ebem.
Etme kuzum, onlara takat yetmez, onlarla uğraşma, etme.
Ebem, ebem olsun ebem, ben benim yaşayamam ebem.
Onlara ne etme kuzum, elinden kaza çıkar, etme sen de.
Ebem olsun ebem.
Aman etme, vurma onları, vurma.
Ebem onları da ben daha çıkıyorum ebem.
Etme lan aman lan.
Ebem.
Sen onları vurma, etme, hadi lan sen dur kuzum.
Ebem bir azıcık seviyorsa, azıcık seviyorsa arkamdan dua edersin.
Dur, dur. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, elinden kaza çıkar, dur kalırsın.
Ebem görüşmek üzere ebem.
Etme hadi sen.
Hakkını helal et ebem.
Hadi aa, halal olsun oğlum da etme.
Bana sen baktın.
Etme kuzum, etme kuzum, gitme elinden bir kaza çıkar, etme sen de.
Bana sen baktın. Peki hemen boş ver. Duanı esirgeme hemen benden.
Hadi, hadi Allah korusun, etme yavrum, etme.
Hadi hemen. Hadi hemen. Hadi.
Buraya takat yetmez, buraya çatma oğlum.
Bırak ulan Nur hayvanı.
Ha.
Seni bağırtmaz mıyım ulan? Merivalleri sen düşürdün köpek. Neyimden, barkımdan.
Onur karalar benim ola benziyor.
Ağam.
Ha.
O filo denilen adam.
Ne?
<laughs> Komedi ya o adam.
Ne yapmış yine?
Ya daha çıkmış seni vuracakmış. Yalan ya, şaka ya.
Ha köpek ya.
Ya sen şu güç, şu güç, şu endam.
Neyse siz, siz gördüğünüz yerde onu vurun.
Tamam ben onun amına koyacağım. Ben onun amına koyacağım onu.
Acımayın, tamam. Dostluk onu hemen.
Yapacağım.
Hadi be.
Tamam tamam.
Bırak!
Ne oluyor lan?
Anladın mı beni Hurşit?
Hayır, olamaz, tanıyamadım.
Nonur Ağa'nın köpeği.
Bana mı diyorsun köpek?
Dinlemezsen.
Lan! Lan!
Aa, Hurşit'i vurmuşlar. Vurmuşlar mı?
Aa.
Kim vurdu Hulusi?
Aa.
Kim vurdu?
Seni. Aa.
Vurdu lan!
Aa. Aa.
O pislik mi vurdu? Yeter!
Aa, boklu silah. Aa.
Gelmiş şu pislik. Kız Ayşe, yemek koy bana çabuk.
Ağam boklu evi, evi bastı, bütün yiyecekleri daha kaldırdı.
Boklu silo mu? Vay it vay. Onu bir yakalayayım. Kurşunları ağzına dizdireceğim, ağzına. Siz neredeydiniz lan? Beni arasaydınız lan!
Ağam, ya.
Çıkın lan dışarı. Gel.
Ağam Yılanoğlu geldi.
Girsin.
Yürü.
Ağam.
Seni çağırttım.
Evet.
Bir işimiz var seninle.
Yapalım ağam. Adam öldürmekse.
Şeyi tanır mısın sen?
Evet.
Boklu siloyu.
Tanımam mı?
İşte onu öldüreceğiz. Onu
Onun, onun var ya, onun amına koymaktan benden hadi.
her şeyin hazırlıklı olsun.
Yılan olayım.
O şimdi aşağıdan başının oralardadır.
Tamam.
Bırak lan silah, boklu silah.
Kimin adamısın?
Onur ağanın.
Onur Ağa'nın anası babası.
Tövbe de.
Tövbe.
Silah silah.
O Onur'u öldüreceğim seni oğlum. Bana o kadar adamı katlettirdin. Bittin oğlum sen. Senin de. Gelmişinin de. Gel, bittin amına kodum yarabbim. Dur orada gavur.
Sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin? Çekil.
Yapma.
Teslim ol pislik.
Sen teslim ol. Teslim ol lan. Yavaş.
Sakın kıpırdama. At silahı yere. Bırak silahı. Efendi gibi bırak. Adamın anasını koyarlar vallahi. Kimin adamısın lan?
Yapma. Onur Ağa'nın.
O pis Onur'un bu.
Evet.
Allah'ın piçi. Kendi korkuyor gelemiyor herhalde.
Konuşma lan öyle. Konuşma lan.
Bırak oğlum. Bırak diyorum.
Konuşma.
Bırak lan.
Konuşma. Oh. Oh.
Ah! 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 Ah!
Söyle kendi gelsin köpek. Tamam mı? Üzerime pişlerini salmasın. Kendi gelsin tamam mı?
Benden geçti ağam.
Kalk.
Ah!
Kalk.
Merhaba lan.
Kalk. Git ona söyle. O piç eğer gram yürek varsa gelsin. Gram yürek varsa. Hatırlat onu. Hatırlat onu tamam mı?
Hesabını keseceğim senin.
Hatırlat ona.
Senin hesabını keseceğim.
Onu hatırlat.
Bittin lan.
Yürü. Lan belası reziller. Savaşmayı bilmiyorlar geliyorlar elma.
Hesabını keseceğim.
Şerefsiz lan.
Hesabını.
Yürü.
Kapat kapat.
Demek beni çağırdı ha? Görüşürüz onunla. Neredesin lan bok kutusu?
Dur. Kimsin sen?
Tanımadın mı lan beni?
Tanımadım. Kimsin?
Oğlum yarım lan ben Darius.
Ağa mı?
Gel dedin geldim lan işte.
Ağa mısın lan sen?
Gel dedin geldim. İndir lan şunu indir.
Ağa mısın lan sen? Ağa mısın sen? Senin ağalığını mı gördük lan? Ağalığını mı gördük?
Neyim lan ben yoksa?
Bana bak. O benimle uğraşmayı bırak tamam mı?
Adam gibi dur lan.
Köpeklerini gö köpek gönderip durma üstüme.
Adamla. Ama lan ben göndermedim ya.
Geldik, geldiysen kes hesabını. Ondan sonra da uğraşma benimle tamam mı?
Keseyim mi?
Ah! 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 Allah kahretsin seni gibi silah!
Ne mermi mi bitti?
Ah! Ah!
He? Mermi mi bitmiş?
Ah!
Ne olmuş? Ne mermim bitti he?
Ah! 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 Ah!
Mermim bitti ha?
İki oldu.
Hesabın kesilir yeğen.
Tamam.
Sen beni bu kadar adamı öldürdün ha? Aa!
Hey! Allah belası! Ah!
Ya üç tane mermiydi. Nasıl kalktın ayağa? Yeter lan! Hak ettin koçum sen bunu, hak ettin.
Ne hak ettim lan? Ne yaptım köpek? Hıyar. Amına kodumun yaratı. Ne yaptım ben sana? Senin dingilini sikerim bak ha. Bana küfür ettirme, öyle, ölür ayak bana küfür ettirme. Tamam mı? Lan bir dur lan, bir kelime şehadet getir abi.
Öl lan geber lan, öl lan!
Lan şerefsiz.
Öl öl öl! Cehenneme git!
Üç, üç, üç tane sıktın daha ne uğraşıyor amına kodum.
Cehenneme git! Lan pislik!
Bırak kelime-i şehadet getireceğim.
Daha mermim on idi.
Çık. Eşhedü. Lan iyi. Uğraştım adamı. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü.
Köpek! Aya karşı koçuna. Koçuna işte sonucunu alırsın. Sonucuna bak lan.